Evet, Aydın Denizli yolu üzerindeyiz. İstikamet neresi Yasin'cim?
Denizli.
Denizli, Tavas.
Tavas.
Denizli Tavas'a gidiyoruz.
Memlekete.
Oraya gittiğimizde öncelikle köye yerleşeceğiz.
Ya. Evet.
Köy havası alacağız.
Kızılcabölük'e yerleşeceğiz.
Neresi?
Kızılcabölük.
Kızılcabölük'müş.
Özel gönlümün doğup büyüdüğü yer.
Bakalım orada bizi ne karşılayacak, nasıl göreceğiz, nasıl olacak? Hiçbir bilgimiz yok. Gittiğimizde hep beraber görürüz. Şimdi şu anda Karahisar'a geldik. Burada bir tostçu varmış. Güzel bir tost yiyeceğiz. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Zaten pansiyon da ayarladık. Pansiyon da ucuz.
Ben onu
İki kişi 700 TL'ye ayarladık.
ben kafaya koydum.
Süper.
Ben o adamı görmek istemiyorum ya.
Muhteşem bir yer. En temiz yer burası dediler. Buraya geldik. Hadi şu tostu götürelim. Şu. Bak tostlar. Böyle iki tane tost söyledik. Bu kaşarlı değil mi hocam?
Bu yumurtalı abi.
Yumurtalı. İsterseniz kaşarlı da yapıyorsunuz. Çok güzel. Bakın bir tadına. Güzel. Çok güzel.
Afiyet olsun abi.
Sağ ol abi. Süper bir lezzeti var. Oturup şimdi burada bunu yiyeceğiz. Yanına da böyle turşu alıyoruz.
El yapımı ayran var abi. İstersen verebilirim. El yapımı.
Bakacağım. Yasin ayran istiyor mu?
İstiyorum.
Olur. İki tane.
Biliyorsun değil mi?
Ya sen oraya oturacaksın.
Yasin abi o senin abi.
Tamam. Aşı verin mi?
Evet abi.
Eyvallah.
Kendi yapımları el ayranı da varmış. Bu da çok güzel.
O ayrandan da evet.
El ayranı.
Tamam.
Tamam abi. Bak abi getiriyor.
Vallahi eyvallah.
Güzel.
Bunu kesiyorum.
Neyse bize afiyet olsun. Sonra görüşürüz. Evet. Şu anda Denizli'nin Tavas ilçesine geldik. Burası Denizli'nin Tavas ilçesi. Küçük bir yer. Az önce bir apart kiraladık. Aba, leş, abicim. Apart bildiğiniz leş. Yani Yasin'i ille dedi ki buraya gelelim. Yukarısı daha beterdi. Biz de buraya geldik. Hep şanslı gitmiyoruz yani. Bir sefer baktık hiç hoşuma gitmedi benim. Şimdi apartı göstereyim size. Ne internet var ne bir şey var. Video da yapamayacağız doğru düzgün. Şimdi oraya gideceğiz. Apartı bir görün. Orayı size de göstereceğim ama hiç hoş bir yer değil yani. Güzel bir yer değil. O yüzden 2 günlük olduğu için de fazla umursamadık. Neyse kalsın dedik. Çünkü buradan Bodrum'a gideceğiz. Bodrum demişim. Buradan Pamukkale'ye gideceğiz. Ondan sonra orayı da bir gezdikten sonra başka bir yere, Muğla'ya doğru yol alırız diye düşünüyorum. Meydan burası. Böyle. Orası meydandı böyle.
Da şöyle.
Abi şimdi isim ne abi, sizle tanıştım?
Hüseyin.
Ona mı önce atalım?
Hüseyin.
Emin.
Sorun yok. Emin.
Emin, Emin.
Senin abi?
Evet.
Mehmet.
Mehmet. Şimdi bu abilerle tanıştım. Güzel insanlar. Bakın burada güzel sebzeleri var. Manavcılık yapıyorsunuz.
Evet, manavcılık yapıyor.
Her gün taze geliyor tabii ki.
Günlük günlük.
Günlük değil mi?
Evet.
Güzel, bak orada karpuzlarınız da var.
Karpuzlarımız da var bak.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz abi, ne demek.
Meyvelerimiz de var.
Oo güzel. Bakar mısınız? Aa. Bunlar hep şey değil mi?
Portakal.
Ama natürel değil mi?
Tabii.
Natürel. Belli abi. Domatese baksana. Mis gibi. Ben size geleceğim alışverişe. Buradan alışveriş edeceğim.
Tamam. Gel bak.
Gel.
Abi.
Bak şeyleri bak görüyor musun? Daha yeni toplandı geldi.
Oo tazeymiş ha gerçekten abi.
Evet, şöyle göster abi.
Bakayım şu domatese.
Hakiki tarla abi, sera değil.
Vay. Güzel. Hakiki tarla değil mi abi?
Evet, sera değil. Müthiş, olağanüstü.
Güzel abi. Müthiş.
Bak şurada meyvelerimiz de var. Onlar da evet, hepsi var.
Kuru yemiş de satıyor. Aa, bak Yeni Dünya da varmış. Görüyor musun? İşte bunu diyordum size arkadaşlar. Yeni Dünya harika. Vallahi.
Yaş üzüm.
Market.
İşte sıkıntı abim gel.
Güzel. Aa, taze erik de var bak.
Ye abi ye. Tadına bak.
Bakın mı? Bir tane sizler için deneyeceğim bakayım.
Bak tabii ya.
Vallahi muhteşem. Taptaze. Mükemmel. Kirişi de var.
Araba kadar. Ne zaman indiniz?
Biraz sonra getiririm ben.
Tamam. Bir de normal poşet var. Hepsi bir ayrı haberin olsun.
Güzel abi. Abi bak, daha önce dışarıda demiştim, her zaman işimiz güzel gitmiyor. Şimdi böyle bir aparta geldik. Apart yani hiçbir şeysi hijyen değil. Duş alıyorsun, duş başına akacağı yerde direkt böylemesine gidiyor. <laughs> Şu duşa bak. Mesela şöyle açayım. Bak duş. Akış şekle bak. Kafana akacağı yerde karşıya doğru su fışkırtıyor. Yasin bugün dayanamadı. Aradı. Dedi abi biz çıkıyoruz dedi hemen.
Leş kokuyor.
Leş gibi kokuyor diyor. Ha şuraya bakın. Bu mu hijyen? Şuna bak. Böyle bir şey olabilir mi?
Bir de buraya biz plajda ödediğimiz paranın aynısını ödedik. Yani iyi bir şey yapmaya kalktı bizi. Yani böyle kazıklamaya. Böyle olur mu? Hiçbir şey temiz değil. Havlunun renkleri gitmiş. Yarısı soluk. Kim bilir ne yaptı, burayı ne için kiralıyorlar ben anlamadım. Ama burası böyle normal bir kişinin, ailenin gelip kalabileceği bir yer değil. Onu söyleyeyim. Buraya günübirlik gelen iş için geliyordur. Olay böyle. Bu şekilde. Neyse, biz bugün çıkıyoruz. Şimdi Mehmet amca bize...
Biri dayıoğlu, biri amcaoğlu.
Evet.
Öbür tarafı dayıoğlu.
Bu sen amcaoğlu mu Mehmet amca?
Amca uşağı yani.
Evet.
Bayağı bir iki bir şey geçmişler. Soy isimlerimiz aynı.
Evet. Mehmet amca şimdi bizi buraya getirdi. Aktarcı oluyor burası. Biz böyle kekik çayı aldık. Ondan sonra böyle ileriden az önce bir tahin aldık.
Bak bu kozalak pekmezi bu.
Evet abi.
Bir de şimdi biz buradan çörek otu yağı alacağız. Bulabilirsek.
Ne kadar bunlar?
Abi 90 lira.
90 lira. Güzel. Fiyatlarını da güzel abi. Ürünlere bakar mısınız? Ne isterseniz de her derde şifa var burada. Bir de hep natürel değil mi bunlar abi?
Tabii tabii doğal.
Natürel.
Doğal.
Ulan serinleyince kadar öksürük başladı benim baksana.
Siz kendiniz topluyorsunuz.
Bak burada 4-5 çeşit baharat var.
Dayanamıyorum ya.
Evet.
Farkındaysan koku da yok.
He?
Hani özel yaptırdım ben bu şeyleri, kavanozları.
Evet.
Hem camda hem vakumlu.
Kavanozları özel. Şeyleri gitmesin, aroması gitmesin diye.
Hem aroması gitmesin hem birbirine karışmasın diye. Hem rahatsızlık vermesin diye.
Süper yapmışsın abi.
Hani
Evet evet.
Şey verir mi?
Başka yerlerdeki gibi değil, farkına vardım evet. Ve çok temiz duruyor, güzel. Gerçekten.
o da eşimin sayesinde tabii, biz yani
Tabii tabii.
Ya.
Piyasası alır.
temizlik yalan yok şimdi.
Eline sağlık, çok güzel. Yo, her yerde böyle değil.
Evet.
Her yerde böyle değil. Güzel. Hoşuma gitti yani. Sağ ol.
Şimdi git onlardan al taşı verecekler.
Buranın adresi ne?
5'ten verecek.
Ayıp ediyorsun.
Burası Samanlık Mahallesi, Muğla Caddesi.
Piyasadan daha şey yani. Öbürlerinden daha
İyi 12 de yüksek fiyatı.
Samanlık Mahallesi Muğla Caddesi.
Evet, garaja hemen yakın,
12 lira.
1000 lira da 120 lira.
garajın çaprazında.
Duydunuz abi. Almak isteyen olursa aktarcımız burada. İsim abi
Bah kuru yemişler de Hulusi, Seren Kuru Yemiş.
Hulusi abinin buraya gelirsiniz. Kuru yemişlerden de bakarsınız. Gerçekten güzel malzemeleri var.
Ama sarraflar hep öyle.
Güzel eşyaları var.
Sarraflar tam olur.
Evet, evet. Tabii onlar şeyde yap.
Hepsi natürel.
Tabii canım.
Gelin, burayı kaçırmayın.
Mehmet amcanın evine geldik.
Evet.
Gülleri çek bizi.
Şimdi Mehmet amcanın evine geldik. Bizi yemeğe davet etti sağ olsun. Salih abiye de buradan selam söylüyoruz. Bir diyeceğim var mı Salih abiye?
Selam söyle hepsini de.
Aleyküm selam. Mehmet amcamız burada oturuyor.
Evet.
Evet. Görünüm bu arkadaşlar. Şimdi yemeğe geldik. Mehmet amca da yemek yiyeceğiz.
Hayırlısı ya ama ya.
Oda gibi ettik işte bak her şey var.
Ha.
Abi
Radyosu var.
Koca ev, koca adam ev burası.
şu <laughs> ev görüyor musunuz? Komple bu balkonu. Buraya geldim sanki hamam gibi çok güzel sıcak. <laughs> Dışarısı soğuk. Buraya çıkmak istemiyordum. Yalnız Mehmet amca dedi burası sıcak. Buraya geldik.
Burası
Ümmühan teyzemle Mehmet amca şimdi
Güneş doğdu gibi burası ya.
Sağ olsunlar bize güzel kahvaltı hazırladılar.
bize güzel kahvaltı hazırladılar. Allah razı olsun.
Ha, sağ ol.
Neler hazırladın sen Ümmühan teyze?
Ha.
Hiçbir şey oğlum gel.
Koyuyor bak tencereler hazır.
Kahvaltı.
Evet.
Bak kahvaltımız hazır.
Top tarhana yapmış bize.
Ya güzel.
Çorba. Sen bunu bilmiyorsundur ama çok güzel.
Evet, bilmiyor da ondan üzüldüm ben.
Gelin bakalım.
Yok
Aa
Otur bakalım.
yok.
bilir bilir. Yer o yer.
Yemeği.
Yani
Gel.
benim en sevdiğim mutfak tarzı bu.
Evet.
Böyle.
Mutfak çok güzel.
Eski ta kaç sene oldu? 20-21 senelik mutfak.
Güzel.
Bu.
Evet. İlk yapılırken bunu yaptırdık işte.
Ama hep yeniydi.
O günün en moderniydi bu yani. <laughs> Evet.
Gel çorbası.
Dur bir saniye.
Tavasın toptan yemeği.
Bu yemeğin adı top tarhana.
Tarhana. Tarhana yani.
Ha, top tarhana.
Evet.
Evet.
Tarhana.
Top tarhana çorbasıymış bu.
Evet. Bu
Etli.
Vay.
Denizli yöresinin özel yemeği.
Böyle kuru biberle yiyorsunuz. Acı.
Acılı evet.
Güzel.
Turşu.
Turşu, fasulye turşusu.
Turşu.
Turşu kuru fasulyeyle.
Domates, salatalık.
Kendi yapımı.
Ha, ha.
Fasulye turşusu değil mi bu?
Fasulye, salatalık,
Ya.
Mahsul hepsi.
domates hepsi var evet.
Mahsul.
Evet var.
Ev yapması. Mahsul kendimizin.
Maşallah maşallah. Güzel.
Hadi bakalım. Var mı da? Hadi başlayalım şey Yasin buyur.
Turşula biraz benzi bozdu ya, senesi oluyor.
Yok yok. İyi. İyi.
Görüşürüz.
Bulur.
Ya.
Aa, bir de böyle kuru fasulye var.
Okusu ne olacak? Okusu zaten bir şey
Sağ olasın.
Limon sıkabilirsin.
yapamıyor.
Hı.
Hiçbir şey olmaz.
Kuru dolma yedik. Arkasından kuru fasulye.
Fasulye evet.
Vay çok güzel. Eline sağlık teyzeciğim.
Afiyet olsun yavrum.
Hı.
Yemek kusura bakmayın galiba.
Mehmet amca çok sağ ol.
Çocuklar yeme bu.
Afiyet olsun.
<laughs>
Çatalımız tamam mı?
Bismillah.
Tamam her şey tamam.
Tamam.
Hadi buyur.
Biz bu güzelim yemekleri götürelim. Bize afiyet olsun. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Vereyim diyor ama Konyalıları sevmem diyor.
Bu da erişte he?
Ha.
Makarna diyoruz bize de bilmiyorum.
Makarna.
Makarna.
Erişte değil mi?
Erişte makarna.
Erişte derler buna.
Evet, erişte makarna.
Evet.
Bu hazır makarna da
Erişte makarnası.
Hı.
ha, erişte makarna.
Güzel.
Sen atan peynir.
Atar.
Rendeledim.
Güzel ama.
Evet sağ ol. Yeter.
Tamam, iyi.
Sağ ol.
Böyle biraz da peynir çok güzel oluyor.
Hı.
İyi mi? Yasin.
Teyzem eline koluna sağlık. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Yemekler muhteşemdi, harika, güzeldi.
Doyur daha ilavesin.
Buyurun bak yeriniz var çok.
Yok yok.
Çekinmeyin.
Mehmet amca çok yedik.
Tamam.
Vallahi ben şiştim.
Hiç çekinmeyin.
Kuru fasulye yedik, dolma yedik, makarna yedik.
Olsun saygılar.
Ondan sonra ne bileyim turşulardan yedik bir sürü.
Ye istediğin çekinme.
Salih abinin, Mustafa abinin yerine biz yiyoruz.
Aha,
Onlar yok.
İşte
aynen öyle.
Ha.
çocuklarım aynı böyle yer.
Aynen.
Evet. Allah çok yedik. Hepsinden dolu dolu yedik.
Afiyet
Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Allah sofranıza bereketini arttırsın inşallah.
İnşallah.
Afiyet olsun.
Gerçek muhteşem güzel bir yemek yedik.
Çarşıda bu yemeği nerede bulacaksın?
Çok <laughs> dolu. Dışarıda yemek yemediğimiz için zaten dışarıda yemek yerseniz zaten hasta oluyorsunuz. O
Evet.
Biz hiç yemeyiz, hiç hayatta.
yüzden dışarıda yemiyorum. Şimdi üstüne bir de Türk kahvesi içeceğiz. Of deme keyfimize. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Bak. Kahvemiz de geldi. Mehmet amca da geldi.
Evet.
Ay ay. İçelim.
İçelim kahvemizi.
Süt tozun mu?
Kahveleri içelim.
Güzel.
He, şu tozu. Vallahi ısınır biraz.
Ha.
Senin yok mu çay?
Var.
Tavşan kanı çaylarımız da geldi.
Evet.
Ha,
Ana.
He?
ha, içelim bakalım.
Bak.
İçin.
Of çaya bak.
Salih abi selamlar. Evinizdeyiz. Ona göre haberin olsun.
Ha, şimdi Salih görüyor musun bizi?
Annen görecek.
Karı.
Tamam.
Devam göreceksin bunu.
<laughs>
Tamam, evet. Bak
Ben sana
Teyze güzel.
misafirlerimiz geldi oğlum, oturuyoruz.
He? He.
bundan gitti
Aynı siz gibi onlardan.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ olsunlar.
Allah razı olsun.
Sağ olsun.
hepsini bakacağız nasip olursa.
Bize iyi ağırladılar sağ olsunlar.
İnşallah.
Sağ olun, ayağınız sağlık.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Ve biz bu güzel çayı da götürelim. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz inşallah.
Daha meyve yiyeceksiniz, durun.
Evet.
Ben meyve koyma gari.
Daha yer kalmadı.
<laughs> Yer kalamadı. Yeter bunlar.
<laughs>
Ben değil mi?
He?
Tamam.
Anahtar içeride
Şöyle alayım şunu. Gel.
Nerede? Ben getirmeseydim ya.
dur. Dur.
Teyzem Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.
Sağ ol teyzeciğim, hayırlı yolculuk.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun, hadi iyi
İnşallah
İyi
yolculuklar,
Almanya'da da görüşürüz.
gelsinler, iyi dolaşmalar.
iyi tatiller inşallah, inşallah.
Sağ olun. Hadi.
Gelin buyurun gelin ve
Hadi.
Teyzem.
eleriz.